Büyükşehir Belediyesi'nin genç zabıtaları aylardır mesai saatleri dışında hazırlıklarını sürdürdükleri Deli Dümeni adlı oyunla ilk kez izleyici karşısına çıktı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiğimiz yıllarda devlet memurluğu sınavıyla alınan üniversite mezunu genç zabıtalar kuruma getirdikleri dinamizmin yanı sıra sanatsal yaşamada renk kattılar.
Hop! Oraya, ortaya işte. Ortadan kasıt ne?
Tiyatro Denge adını verdikleri grupla kendi eserlerini sahneleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görevli on iki zabıta ilk oyunlarıyla izleyicilerden tam not aldı.
Tanırız sanıyorduk, nerede akıllı görsek.
Grup elemanlarından Özkan Ataklı'nın yazdığı, yönettiği ve rol aldığı Deli Dümeni adlı oyunda güncel toplumsal olayları mizahi bir dille ele alan zabıtalar, İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde ilk kez seyirci karşısına çıktı.
İlericilerin geriler, gericilerin öndekilerle alıp veremediği bir şey kalmayacak artık.
Başarılı performansıyla büyük beğeni toplayan Büyükşehir Belediyesi zabıtalarını ilk gecede mesai arkadaşları da yalnız bırakmadı.
Ceddin deden, neslin baban. Ceddin deden, neslin baban.
Özkan Ataklı, Zafer Güner, Ekrem Gülören, Ayşegül Işıkal, Semra Sancak, Nurbanu Şimşit, Gamze Bayram, Meral Kemik, Ebru Evin, Atilla Evren, Kudüs'i Genç ve Serdar Akça'dan oluşan ekip, önümüzdeki dönem çok ses getireceklerine inandıkları Seyyarname adlı oyunu da sahnelemeyi düşünüyor.
Ve bizler o kadar çok çalıştık, o kadar çok çalıştık ki o zamanlar ektiğimiz tohumlar fidana, fidanlar ağaca ve o ağaçlar.